Merhaba bebeğimin cicileri, örgü takipçileri. Bugün sizlerle çizgili kapşonlu hırkanın farklı bir modelini çalışmak istedim. Öncelikle boyundan başlamıştım. Zincir tekniğinin üzerine ilmeklerimi attım. Örüm işlemini tamamladım ve şu koyu olan renkte haroşa deseni yerine şöyle işkembe modelini kullanmayı tercih ettim. Görmüş olduğunuz gibi bu modeli yelek olarak çalıştım. Henüz buhar ütüsü yapılmadığından dolayı şöyle gözüküyor. Şimdi sizlere hemen zincir üstünden ilmeklerimi aldığımı söylemiştim. Onların nasıl ilmek şekline çevrildiğini göstermek istiyorum. Misinalı şiş kullandım. Belirli bölüme kadar ilmeklerimi hazırladım. Ama esas çalışmaya başladığım bölüm, yani örgüme ilk başlarken çalışmaya başladığım olan bölüm şuradaki sarı renkteki ipimin olduğu yerde. Kaç adet zincir çekerseniz o kadar adet ilmek attığımız için ben zincir sayısını ona göre ayarlamıştım. Başlangıç videosunda bunu görebileceksiniz. Şimdi ise yaka kısmına geldim ve ben bebe yaka çalışmak istiyorum bu bölümde. Ve onun için ne yapacağım? Zincirlerimi bu sefer söküp ilmeğe çeviriyorum. Onun için öncelikle ipinizin boyunu hafiften şöyle kısaltın. Zincirinizi tığınızın yardımı ile şöyle söktüğünüz takdirde hemen çok fazla zedelemeden şöyle ilmeğiniz çıkıyor. Hemen şişinize geçirin. İlmekleriniz bu şekilde sarkmadan bekleyecektir. Hemen şöyle devamını yapmak istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Zaten ipler bizim ne tarafa çekeceğimizi gösteriyor. Şöyle hemen ilmeklerim çıkıyor gördüğünüz gibi. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. İlmeklerimizi çekerek. Her seferinde birazcık keserseniz ipinizin yürümesinden kaynaklı ilmeklerinizde deforme olmaz. Daha rahat çalışırsınız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu sıra sonuna kadar devam ediyorum. Ve yeşil renkli ipime geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bütün ilmeklerimi ne yaptım? Misinalı şişimi aldım. Şimdi burada anlatmam gereken konu şu. Örgümüzün ters yüzü burası biliyorsunuz. Fakat yakamız ne olacak? Böyle devrileceği için benim düz yüzüm yakada burası olacak. Ters yüzüm de burası olacak. Bildiğiniz gibi bu hırkayı çalışırken 3 kat ip kullanıyoruz biz. 3 katımız olduğu için hemen ben ipimi hazırlayıp şöyle 3 katımı şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 kat ipimi hazırlıyorum. Ve ne yapıyorum? Örgümün düz yüzü burası olduğundan dolayı Şöyle hemen örmeye başlıyorum. Şimdi bu yüzde örgümüzün düz yüzünde örneğimizi kuracağımız için ne yapıyoruz? Hemen ilk ilmeğimizi örüyoruz. Şöyle. İlk ilmeğimizi örüp ikincisini örmeden alıyoruz. Ondan sonraki gelen ikinci ilmeğimizi tersten örüyoruz. Örmeden alıyoruz. Örüyoruz. Örmeden alıyoruz. Şimdi özellikle bunu gösteriyorum ki size burada açık renkli olanlar örülmeden alınmış ilmekler, örülerek alınmış ilmekler de yeşil olarak gözüküyor. Normalde hani bir kat haraşo örüp de geçebilirdiniz bu bölümü. Örmeden alıyorum. Şöyle örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi bir örüp bir örmeden alıp devam edeceğim. Arkada ise bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Şöyle. Çok kullanışlı bir tekniktir bu zincir üzerine başlama tekniği. Diğer videolarımda da görmüş olmanızı umuyorum. Eğer bilmiyorsanız zincir üzerine ilmek atma ya da ilmek atış teknikleri diye arayabilirsiniz. Hatta bu videonun sonuna ekleyebilirim o videoları. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ben sıra sonuna kadar ta ki diğer başa kadar bu şekilde bir ör bir örme, bir ör bir örme şeklinde devam edeceğim. Daha sonra arka yüze geldiğimde bütün ne yapacağım? İlmeklerimi ters örgü öreceğim. Tekrardan ön yüze geldiğim zaman farklı bir başlangıcım var. Onu göstereceğim. Daha sonrası tamamen tekrardan ibaret. İstediğiniz kadar büyüteceğiz ve ona göre çalışmamıza devam edeceğiz. Şimdi ben örüyorum. Sizlerin de örmesini umuyorum.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben ilk sıramı bir ör, bir atla, bir ör, bir atla yaptıktan sonra arka sıramı da tamamen tersten ördüm ve şimdi tekrardan ön yüze geldim. Şimdi ilk ilmeğimizi boşa almıştık. İkinci ilmeğimizi de örmeden alıp hemen ikinci, şuradan sayarsak üçüncü ilmeğimizi örmüştük burada hatırlarsınız. Şimdi hemen ne yapıyoruz? İlkini boşalıp ikinciyi örüp üçüncüyü boşalacağız. Her zaman bu sırayı takip etmemiz gerekiyor. Çünkü örneğimiz hep ön yüzde düzgün çıktığı için. Şimdi gördüğünüz gibi ilk ilmeğimi boşa alıyorum. Ve bu sefer ne yapıyorum? İkinci ilmeğimi hemen tersten örüyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Üçüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. Dördüncü ilmeğimi örüyorum. Örmeden alıyorum. Beşinci ilmeğimi alıp şeklinde devam ediyorum bu şekilde. Bu sefer ne oluyor? Örmeden aldığım, şöyle uzattığım ilmekler her sırada yer değiştirmiş oluyor ve onun neticesinde de örneğim çıkmış oluyor ortaya. Bu sırayı da böyle devam edeceğiz. Arka yüzü tekrardan hep ters öreceğiz. Şimdi hemen sayalım kaç sıra örmemiz gerektiğini. Şöyle bir göz kararı. Şimdi şuradan görebiliyorsunuzdur umarım. Şimdi atkılarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 atkı öncelikle bir örelim. Ona göre bir bakalım yakamıza düzgün oturacak mı? 7 atkı oluştuktan sonra tekrardan görüşelim sizlerle. Evet, 7 sıramızı şöylece örmüş bulunmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kesme işlemini gerçekleştireceğim. Ve böylelikle <laughs> yeleğimiz bitmiş olacak. Kesme işleminde de hemen ne yapıyoruz? İlkini boşalıyoruz. Örüyoruz. İlk ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Şöyle atlatarak. Şu şekilde. İlkini örüyoruz. Hemen birinci ilmeğimiz oluyor böylece. Ör, ilk ilmeği atlat. Ör, ilk ilmeği atlat şeklinde. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Yorum kısmına ilmek sayılarımızı belirteceğim bu yeleğimiz için. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca ip değiştirme videomuz var. İp değişikliklerini nasıl yapacağınızı gösteriyorum orada size. Oradan da yararlanabilirsiniz. Boyundan başlamalı olduğu için zincir üzerine zincir tekniği yapmıştım. Zincir üzerine İlmek nasıl atılır videosunu da izleyebilirsiniz. Korkulacak bir örnek değil açıkçası. Kolay, zevkli, çabuk bitiyor. Bir yaş için bu ürün. Şimdi ben sıra sonuna kadar gidiyorum ve tekrardan görüşelim. Ve görmüş olduğunuz gibi yakamız bitti. Birbirinin üstüne şu şekilde geçirdik. Farklı bir model oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi ilmek sayılarını da yazacağım Allah'ın izniyle. Abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız yardımcı olmaya çalışacağım. Başka bir anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.